Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta Supercell'in bize emaneten vermiş olduğu developer hesapta sizlerle birlikte yeni oyun modu voleybol savaşında ekiple birlikte turnuva yapacağız. En son basket savaşında turnuva yapmıştık. Bu voleybol savaşı da yeni oyun modu olarak eklenecek. Kupayı koru da aynı şekilde oyuna eklenecek. Arkadaşlar bu mapler yeni yaz sezonu süreli oyun modları olacak. Yani belli başlı zamanlarda gelecek. Bunun da bilgisini verdikten sonra bakalım hemen şöyle turnuvaya hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda yanımda Erkan Alp ve Fuat Alp var. Bu arada onların da kanalında bu tarzda videolar çektik. Açıklamaya koyacağım, mutlaka gidip izlemeyi unutmayın.
Yok.
Erkan abiye çekmedik, evet o zaten söyledi.
Yok bu arada öyle bir şey çekmedik. Bana da
Ve hoş
Hep böyle eski şaka yapıyorum.
çekmedik bu arada.
geldiniz.
Tamam yok çektik çektik arkadaşlar, şaka yapıyorum.
Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Gelebilirsiniz. Hoş geldiniz.
Ben de Erkan abi özendim.
Şimdiden geldiğiniz için.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Siz de, siz de hoş geldiniz.
Erkan abi özendim. Erkan abi kötü etkiliyor.
Hoş bulduk kardeşim.
Abimiz bize yol göstereceği yerde bize böyle toksik şeyler öğretiyor.
Abi oluyor mu hiç ya?
<laughs> Sen de toksikliğe açık bir adamsın.
Arkadaşlar bugün Griff'le birlikte voleybol turnuvası yapacağız.
Hı, Yunus böyle.
Bakalım seri bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk elimize Erkan abiyle başlıyoruz.
Voleybol.
Bakalım. Bu arada Supercell'in bize vermiş olduğu developer hesaplarının içerisindeyiz.
Of sekizlik var bende.
Haberiniz olsun. Kim vurdu topa?
Yeah. Hadi bakalım.
Aa, Erkan abi vurmuş.
Yunus'un da bu YouTube turnuvası moda oldu ha.
Tabi tabi tabi.
Vay be.
Like gelirse devam eder. Ah, ölüyorum.
Boom.
İnşallah, inşallah.
Hayır ölmeyeyim. Aha ölmedim.
Ya bu videoyu da like atmayan da ne bileyim yani daha neye like atacak?
Like atmayan harbiden.
Öldün mü reis? Ne yaptın?
Yok abi, ölmedim.
Bayıldın mı? Yok bayılmamışsın. Adamsın lan, taret koymuş be.
Hemen kıralım abi o zaman. Ayıp ediyorsun, hemen kırdım.
Ya keşke söylemeseydim be.
Saldırın çocuklar.
Hadi Yunus'un canı az abi.
Gidin saldırın.
Yunus'un canı az abi yaparsın. Yunus'un canı az.
Yalan yalan bu arada abi, kandırıyor seni.
Vallahi yaz. Üf Erkan abi ne yaptınız be?
Hmm.
Vallahi bu sefer
Ama olmuyor ki ya. Biz saldırıya gelemiyoruz bu botlar.
toplar hızlanacak. Abi bence sen e, Yunus'un yaptığı gibi arkada kal. Botlar çünkü bırakırsan onlar tutmuyor, haberin olsun. Yunus şu an doğru stratejiyle ilerliyor.
Taktik verme.
Botlar önden, botlar önden götürüyor abi. Seni geride bırakıyor ve...
Öldürdüm.
Abi botlar karşıladı.
Hayır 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 hayır.
Girer mi? Girer mi? Hayır.
Tuttum.
Abi çabuk olman lazım. Tamam bot tutar onu. Ya da sen tutarsın abi. Ya da bot sensin zaten. Pardon. Evet girer mi?
Hayda, bot sensin dedi arada. Duydum.
Yok o dil sürçmesi. Sürçülisan ettiysem affola abi. Affet beni. Erkan abi.
Top hızlandı. Oha, top bayağı hızlandı.
Abi kusura bakma. Ben arkadaşlar iki tarafı
Hocam tam da bizim base'e attı be.
ben bu oyuna yeni gelen dış etkenlerim arkadaşlar. Şu an ikisini de sabote edip <laughs> onların maç e, yapabilitesini azaltmaya çalışıyorum.
Dış etken.
Erkan abi ne yaptı öyle? Bot gibi bir hareket yaptı orada.
Botlar saldırın
Topu
<laughs>
artık, saldırın.
karıştırdı.
Çok hızlandı.
Slorien çok hızlandı. Bakalım işin sonu nereye varacak?
Ay.
Erkan abi de defansta duruyor. Ama Erkan abinin şansı büyük ya. Tam beklediği yerde duruyor ya o şey.
Harbiden ya Erkan abi.
Ha Yunus bir tık önde. Yunus bir tık önde. Yunus bir tık önde ama Erkan abi cam basıyor. İnanılmaz. Burada bir sıkıntı var. Erkan abi cam bastı bay.
Top jet gibi oldu artık. Çok hızlı.
Aa top çok hızlandı. Top çok hızlandı.
Çok hızlandı top.
En ufak bir fake e, maçı bitirir. En ufak bir fake, en ufak bir hata maçı bitirir. Erkan abi yine ballı. Tam yerinde durdu. Yunus da ballı aslında. O da tam yerinde. Erkan abiye bak, inanılmaz.
Yakın geliyor, yakın geliyor.
Erkan abinin durduğu yerde bitiyor top. Bakalım. Oo, şimdi tehlikeli.
Abi.
Şimdi tehlikeli. İnanılmaz top gol.
Hayır ya, çok hızlıydı ama, çok hızlıydı.
Abi be. Ne yaptı be? Vay be. Oha, Penny maçı bitirdi resmen. Penny maçı bitirdi arkadaşlar.
<laughs> Var ya.
Penny maçı bitirdi. Penny maçı bitirdi.
Penny. <laughs>
İnanılmaz. İnanılmaz.
Penny ne yaptın?
İnanılmaz.
Bitirdin bizi. Yaktın bizi bot iki.
Bir şey oldu bu. Yıldız oyuncu oldu bu arada Penny kanki.
Oo, inanılmaz.
Abi ben normalde kaçmaya çalıştım. Hepsi önüme geçti ya bizim botların. Kaçamadım ki. Hepsini yedim. Evet arkadaşlar, şu an Erkan abi kazanırsa bu arada direkt birinci olacak yine. Basketbolda kazandığı gibi. Aa!
Ne? Aa! Ne yaptı o?
Nazar değdirdim bu arada.
Ne yaptı o? Ne yaptı o?
Seri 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 nazar değdirdim arkadaşlar, gördünüz mü?
Ne yaptı Erkan abi? Ben göremedim.
Abi Jesse var ya Jesse.
Jesse vurdu orada.
Ne yaptı?
Tek başına oyunu aldı be. Fuat sen çıkabilirsin kanka.
Abi o karakterler harbi sıkıntılı ya.
Jesse hallediyor işleri.
Benim Penny gibi değil mi abi? Senin Penny gibi değil mi?
<laughs>
Ha, ne oldu?
Top şu an bu arada aşırı yavaş geldi gözüme ya.
Sen çıkabilirsin kanki.
Az önce o kadar hızlandı ki top. Aa, tin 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 gidiyor.
Erkan abi bak nerede bekliyor ya? Ulan var ben de gelmeyeceğim.
Ya nerede oğlum? Topun geldiği noktada bekleyeceğim.
<laughs> Adam top geliyor harbiden, ne
Nerede bekleyeceğim?
Hadi bakalım.
yapsın?
Hadi bakalım.
Erkan abi kandırıyor seni, kaç. Aynen geride dur sen.
<laughs> Kaldırıyor seni diyor. Oha. Oha.
Kendisi full geride bu arada, asla gelmiyor.
Ben geleceğim kardeşim. Rosa bir tık bozuyor işimizi ya. Erkan abi gelsene ya.
Gel gel aynen gel gel ye o şeyi, sayıyı.
Böyle zevki çıkmıyor abi. Gel gel ya.
Oy tam var ya ucundan tuttu bu arada. Erkan abi hiç riske atmıyor hala. Arkada takılmaca.
Ben bir şey keşfettim ama onu söylemeyeceğim.
Allah Allah.
Tabii.
Erkan abi keşfet.
Abi lütfen söyle.
Vallahi keşfettim. Şaka değil. Şaka değil.
Allah Allah. Acaba Erkan abi taktikle kazanabilecek mi? Taktik keşfettim deyip böyle kaybediyormuş.
Zaten Erkan abi çoğu kez öyle oluyor.
O zaman o zaman komik olur işte.
Keşfettim diyor.
Top bu arada hızlanmaya başladı.
Evet evet bu sefer arkada durmam.
Ay bedava ulti attım ya. Yürü lan Rosa. Geç lan önüne dayı.
Bayağı hızlandı. Bayağı hızlandı. Erkan abi bug mı buldun sen? Ne yaptın ya? Hep oradasın sen abi. Nasıl oluyor? Ay Jesse kurtardı var ya. Jesse. Aha yedin. Geçmiş olsun. Hadi bakayım.
Ya.
bir bir.
Ya inanılmaz ya.
Oğlum ben taktiği çözdüm. Ciddi söylüyorum, taktiği çözdüm ben.
Allah Allah. Seri kupa kasma ha.
Abi böyle bize de söyle abi.
Abi bu başlangıçta da çok sinir ediyor ama çok yavaş.
Yok hocam.
Aha
Ya
Öldün abi.
öldü.
bir durun oğlum ya.
Öldü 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 öldü. Erkan abi öldü.
Ama o top gelecek de gidecek de çok, kesin doğar.
Ya harbiden ya.
Doğdu. O bir de yanına attı ha. Abi ne şanslısın ha.
Erkan taktiği çözmüş, o yüzden öyle. Botlar gidin evladım. Gidin yavrum. Gidin canım. Hadi canım.
Ben bu arada bir şeyler anlamaya başladım acaba. Onunla alakalı bir şey mi ya? Ha bu topun gelişi.
Allah! Ne?
Okey. Anladım. O çember daralıyor ya.
Ne? Hayır anlamadım. Ne?
Mavi şeyin dışında bir çember daralıyor. Görmüyor musun onu? O bende mi gözüküyor acaba sadece?
Nerede ya Mahmut? Ben ne yerde görmüyorum?
O bende gözüküyor herhalde o zaman.
Oha! Anladım anladım anladım.
Oh, oh. Rosa geri gel. Rosa geri gel.
Rosa tutmadı.
Niye? Arkadaşlar, arkadaşlar bir taktik buldum arkadaşlar.
Ya bir tane de bot bizim işimizi görsün ya.
Abi bu arada net sattı ya.
Lan şunun Jessie'sin sütüsü var ya, ortalığı yaktı yıktı be.
Evet ben şu an yenersem diyeceğim de. Abi Penny geldi sonra Ames geldi.
Ama Penny var, Penny var.
Ben kaybettim ki zaten.
Ama sende Rico var kanka. Rico da çok iyi, Rico da çok iyi.
Ben otomatik kaybettim şu an zaten. Hayırlı olsun.
Bu arada çok iyi. Rico çok iyi.
Rosa, Emz var lan bu arada.
Abi Ames var, şey var. Ne, ne Rico'sundan bahsediyorsun ya?
Ay Emz bitiriyor ki zaten oyunu kanki.
Abi bittim ki ben.
Taret de attı reis.
Bu kadar
Yeah
He direkt G G.
basit yani. Saçma sapan bir kadro ya.
boy. Birinci geliyor yine, birinci.
Bu kadar basit olmamalıydı ya. Bak Penny bitirdi bak direkt bak. Gördün mü?
<laughs> Lan beni sildi ya.
Abi bitti yani. Ben bile ölüyorum.
Ana Yunus öldürüyor botlar.
Ben bile ölüyorum.
Reisler be. Reisler be.
Gidin topu tutun lan bari. Biraz dayanalım hadi.
Oha.
Botlar hiç topa dokunmuyor ha.
Ben atak o zaman ben atak oynayacağım abi. Öldü mü? Hadi be.
Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum.
Uy yüz üç canla yaşadı be.
Ya yüz can ya. Rico tut onu tut.
Vallahi ölüyordum.
Bak seninkiler tuttu kanka, görüyor musun işte.
Abi işte kimse yoktu ya, geri gitti bu sefer.
Oha. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım kolay gelsin. Aha bulmuşsun be. Aga be.
Rico salma Rico.
Kanka Yunus sen kaybedeceksin galiba.
Ölmedi be. Aha bul tuttu. Tutsana bul.
Nereye tutuyor? Bıraktı o. Ay son anda tuttu lan.
Ödüm koptu abi ya. Ne yapıyorsun bul? Öldüm ki ben.
Yeah boy.
Yok abi, saçma sapan botlar geldi bu arada ya. Bu kadar da olmaz ya. Evet.
The Champions. <laughs> Söyle lan bir daha şarkıyı hadi.
Champions alkışlıyoruz.
Çok güzel söyledin kanka. Bir daha söylesene.
Bam smaç. Bam.
Smaç mı? <laughs>
Erkan abiyle arkadaşlar, Erkan abiyle Yunus'un kafasına böyle yaptım bak.
Arkadaşlar e, bir tebrikler alırım.
Bam.
Kendi videomda sonuncu oldum. Fuat Up birinci oldu. Erkan abi de ikinci oldu. Dibe vurduk.
Ödülüm olan yüz yetmiş, yüz yetmiş taşı alırım kardeşim, haberin olsun.
Bu arada e, söylemeyi unuttum.
Zopa.
Sonuncu olan yüz yetmiş taş kazanıyordu. Sağlık olsun, ben yüz yetmiş taş kazandım. Arkadaşlar Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız turnuvanın like atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın.
<laughs>
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Uçuyorduk be.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Aldık arkadaş.
Hoşçakalın.